İyi akşamlar dostlar. 16.08.2023 yani 16 Ağustos'ta saat 3'ü 17 geçe Kamu Aydınlatma Platformu arkadaşlar CVK Maden İşletmeleri Sanayi ve Ticaret AŞ'den yeni iş ilişkisi olarak bir KAP haberi geldi arkadaşlar. Sarf malzeme tedariği özet bilgi olarak da karşımıza duruyor. Şimdi Türkiye'deki yerleşik bir şirketten olumlu, tabii ki yeni iş ilişkisinin ortaklık faaliyetinin etkisi olumlu olarak karşımıza çıkmış. Türkiye'de yerleşik bir şirketten arkadaşlar bir alım yapmış anladığımız kadarıyla. Şirketimiz CVK Maden İşletme, burası hikaye kısmı arkadaşlar. Bu yatırımları yapacağız işte, haberiniz olsun der gibi. Bu çerçevede şirketimizin halka arz sürecine paylaşılan belge ve dokümanlarda yer verilen yatırım projeksiyonları kapsamında şirketimize ait Balıkesir ili Sarıalan mevkinde altın maden sahasında bakın arkadaşlar gerçekleşmesi planlanan üretim faaliyetlerine yönelik tesis için daha önce siparişi verilmiş olan öğütücü ekipmanlarda kullanılmak üzere sarf malzeme temini konusunda tedarikçi bir şirket ile anlaşma sağlanmıştır. Siparişin toplam bedeli yaklaşık 12.181.815 TL olup tabi 450 bin Amerikan dolarına denk geliyor arkadaşlar. Olup diyor arkadaşlar, sadece kamuoyuna bilgisine sunulur. Yani 12 milyonluk bir ihale arkadaşlar dolar karşısında 450 bin dolara denk geliyor. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.